Paskalya. Bugün Paskalya. Kara bir görünsün artık. Bir kara gözüksün.
Poz verdirdi
Kokuyor. Keşke kokuyu da duyurabilsek herkese böyle. Değil mi? Ama çok güzel gerçekten.
O zaman tekrar kutlu Paskalyalar. Kutlu Paskalyalar.
Çıkın çıkın gelin. Canan. Otelin adı neydi? Paskalya kelimesini, Paskalya'nın kelimesinin ne olduğunu şey yapıyor muyuz, biliyor muyuz? <laughs> Konuşmaktan doğru yolu göremiyorlar. Büyükada iskelesine geldik. Kadıköy'den başladık. Büyükada iskelesine indik. Büyükada iskelesi bin dokuz yüz on dört yılında bu iskeleye kavuşmuş. Ondan önce ahşap bir kilisesi <laughs> iskelesi varmış. Mimar, Ermeni bir mimar tarafından yapılmış. Hoşça kalların ve merhabaların iskelesi. Büyükada'ya hoş geldiniz.
Sen İzmir'e hiç geldin mi?
Büyükada Pasta Fırını. Buradan ne alıyoruz? Çöreğimizi alacağız. Paskalya çöreğimizi alacağız ve ilerleyeceğiz.
Paskalya.
Bugün Paskalya.
Paskalya çöreği alacağız.
Büyükada'ya Paskalya çöreği alacağız. Bugün e, Büyükada'ya o yüzden geldik. Gel bakalım.
Dur dur beraber öderiz kızım. Tamam. Ha, tamam. Tamam, dört tane alayım.
Ne aldın Fazi?
Dört yumurta. Ee, yüz gram. Size Paskalya yumurtası alıyorum.
Ya süper. Bundan da aldık mı?
Aldık bak burada.
Oo tamam.
Gösterelim.
Paskalya çöreğimiz ve Paskalya yumurtalarımız Fazi'den.
Ne yapıyoruz şimdi? Ayayorgi yolunda yürüyoruz.
Yürüyoruz Büyükada. Ayayorgi.
İpler bile kesilmiş bak, ipler bile çıkmamış buraya kadar.
Çapraz çapraz. Ne nasıl Fazilet? Çapraz. Çapraz. Eşekler gibi. <laughs> Tövbe yarabbim. Ah. Ayayorgi Kilisesi'ne doğru ilerliyoruz çocuklar. Haydi bakalım. Luna Park yerinden durduk. Şimdi yavaş yavaş çıkıyoruz.
Az kaldı, az kaldı. Kara göründü.
Kara göründü mü?
Kara göründü.
Kara göründü. Allah aşkına kara bir görünsün artık. Bir kara gözüksün. Az kaldı.
Haklılık payı var. İçeride e, çekim yapmamıza izin vermediler. Biz de saygı duyduk. İçerisi çok güzel. E, yokuş çok fazla. Fakat görmeye değer. Biraz kanter içinde kaldık. Kızlar şimdi içeride. Gelince onlarla da çekim yaparız. Şimdi arkadaşlar, Paskalya kelimesinin, Paskalya'nın kelimesinin ne olduğunu şey yapıyor muyuz, biliyor muyuz?
Bilmiyorum vallahi.
Anlat sen. Gö göğe yükselişi, dirilişi değil
Etimolojisini anlat.
Ama Paskalya kelime etimolojik olarak
mi? Yok.
Etimolojisini bilmiyorum.
Neymiş?
geçmek anlamındaymış.
Ha, geçiş.
Geçmek.
Geçiş anlamındaymış. Aramice bir anlammış.
Bir tane daha sen söyleyeyim.
Selfie'mizi de çektik. Aramice geçmek anlamındaymış. As, evet, şu anda kayıttayız.
Kayıt yapıyoruz mu? Kayıtta mıyız?
Aslında Yahudi bayramı olan Pesah bayramı için kullanılan bir şeymiş.
Ha.
Fısıh bayramı olarak da kullanılırmış. Fısıh. Fısıh da e, şey Musa peygamber, siz bu arada yiyin yiyeceğinizde. Musa peygamber e, ölen şey e, kurban edilmesi için e, şeyine kavmine şey demiş. E, kurban kesin ve kapınıza şey bağlı, e, kanından işaret koyun demiş.
E
Hmm, bak nereden neler geçiş var.
Ondan sonra Fısıh bayramında öyle herkes kapısına koyarmış işaretini, kurban edermiş. E bir de İsa da zaten Yahudi biliyorsun.
Tabii.
Ondan sonra Roma e, e, dur Romalı ve Yahudi yetkililer İsa'yı Pesah bayramından hemen önce çarmıha germişler. Yani bu bilinçli bir şeymiş, e, tarihmiş, seçilmiş.
Hmm.
Onu da kurban etmişler. Kendi günahlarına kurban edildiği anlamındaymış.
Hmm.
Üç gün sonra dirilmiş. Neden dirilmiş peki?
Çünkü pes bayram.
Hayır. Ee, bir, bir nevi bir nevi e, Tanrı ya, dirilmesi gerekiyor ya.
Bütün günah kurtarıcı.
Yani yoksa dirilmese bir Tanrı özelliğini kaybediyor. Ve e, Tanrı özelliğinden kay, e, dirilmesinden dolayı da bir bayram olarak, Paskalya Bayramı olarak kutlanıyor.
Kutlanıyor.
Yani e, gün yumurtanın e, yeniden doğuşla anlamı
Yumurtanın bununla ne alakası var?
Aynen. O zaman yumurta demişken ne yapıyoruz?
var. Hemen yumurtalarımızı
Yumurtalarımızı, Paskalya yumurtalarımızı
Alalım.
e, çit çit.
tokuşturuyoruz. Bir, iki, üç.
İki, üç, evet.
<laughs> Benimki kırıldı.
Allah.
Benimki hala sapasağlam. Hadi. Hadi.
Tamam mı? Kırıldı. Bununki kırılmadı.
Evet, hala benimki kırılmadı.
Benim yok artık. Benimki parça pinçik oldu.
En sağlam benim. <laughs>
Ee, Pascal
Kaşık var mı?
Ben birinci.
Paskalya yumurtası yeniden canlanmayı simgeler, aslında bir Nevruz geleneğiymiş.
Nevruz geleneği.
Aa ne güzel.
Evet.
Nevruz'u da kutladık.
Aa, bak bu ilginç.
Paskalya, peki Paskalya çöreğinin ana memleketi neresiymiş?
Ka- ka- şey Kafkaslar mı?
Hayır.
Yok ya, şeydi o.
Neresi?
Rum
Türkiye.
Türkiye.
Türkiye'de.
Türkiye evet.
Kahramanmaraş.
Kahramanmaraş.
Aa!
Coğrafi işaretli.
Paskalya.
Evet.
Aa!
Kahramanmaraş da e, coğrafi işaretli Paskalya çöreği. Peki Paskalya tavşanı?
Aa onu bilmiyorum.
Onu şeyde onu
Doğurganlık en çok doğuran hayvan diye.
Evet, baharı ve uzun yaşamı
Evet.
Evet, evet.
ve doğurganlığı
Tavşan gibi do
yurt dışında çok var o işte.
simgeliyor.
tavşan gibi do şey.
Deli gibi onlar daha çok şey yapıyor.
Ee, o, o yüzden o yüzden de e, ama Paskalya yumurtası, Paskalya tavşanı
Neyse konuyu saptırmayalım.
Hı.
bizim e, oruçtan sonra şeker bayramını kutlamamız gibi çocukların çocukların e, o bayrama dahil olması için Paskalya yumurtasının ve çöreğinin, e, özellikle Paskalya e, tavşanının şekerlemesinin yapılmasının sebebi çocukların bu bayrama
Ha, evet. Biz Mart dokuzu derdik. Hı hı. Ha.
Özendirilmesi.
dahil edilmesi için yapılmış olan bir tatlı kapital
Edilmesi. Gelenek yaşatmak
Evet.
kapital bir gelenek haline gelmiş
güzel. Aynen.
Bizim çocukların şeker e, toplaması gibi.
gibi. Bizim çocukların şeker bayramı, Ramazan bayramının şeker bayramı demesi gibi.
Ramazan bayramında.
Çocuklara bir şeyleri sevdirmemiz lazım.
Esasında e, Martin Luther'in Luthercilikle e, Paskalya tavşanı gelmiş ortaya.
Ha.
Ondan sonra evet, e, reform hareketinin çıkış
Allah Allah, ne alaka?
Yiyeceğiz tabii de ben şey var.
noktası dini bir reform hareketiymiş. Paskalya tavşanı Martin
Bilmiyordum. Hiç duymadım bir yerden.
Ben
evet.
Çok enteresanmış bu.
Evet.
Martin Luther.
Martin Luther King'in reform hareketiyle oluşan bir şeymiş.
O da yeni yeniliklere yelken açmak hikayesi.
Evet. Bir daha çek, olmadı.
Dur kız. Eğer üstüm başım yeşillendiyse yandım.
Çek, bir daha çek. Olmadı.
Aa beni bu maske.
Çek.
Ay dur. Yatarken daha güzel.
Evet, şimdi gördüğümüz bina ah, Büyükada Rum Yetimhanesi. Demir parmaklıklardan ancak bu kadar elimizi sokabilip buradan bir çekim yapabiliyoruz. Pera Palas'ın sahipleri olan, ilk sahipleri olan Orient Express'in de sahipleri olan kişiler buraya ilk önce bir otel yapıyorlar. Bu otel monoblok şeklinde yapılmış Avrupa'nın en büyük ahşap binası. Sonra rağbet görmediği için yetimhaneye çevriliyor.
Adalar Müzesi'ne geldik. Bakalım nasıl bir ortam. Öncesi ve sonrası Büyükada, Şakir Paşa Köşkü. Evet, müzenin girişi. Sabah başlayan Ayayorgi'ye tırmanma, arkasından Rum Yetimhanesi'ne çıkma, arkasından Adalar Müzesi ve şimdi sokaklarda gezmece. Gazeteci, araştırmacı gazeteci arkadaşımız Şakir Paşa Köşkü'nü bulduğunu iddia ediyor.
Ya buradan bakarsan öyle diyor.
Neslihan Çağlayık.
Bak şimdi biz buradayız. Ha bak Şakir Paşa Konağı yazıyor burada.
Evet, bu işte.
Ya işte yani bu şeyler, spot var işte.
Tamam, kaç. Bulduk arkadaşlar Şakir Paşa'yı.
Eee yaşasın. E, neresi yanlış mı?
O da, bir oda yanmış.
Ona bir oda.
Hayır, bir oda yanıyor.
Ve karşınızda Şakir Paşa Konağı.
Paşa Konağı. Şakir Paşa Konağı, e, burası gerçekten bir konak. Şu anda dizinin çekildiği.
Hı hı.
E, bugün yirmi Nisan iki bin yirmi beş. Geçen hafta burada küçük bir yangın çıktı. Ve e, odalardan bir tanesi yangına sebep oldu. Ve bir tane e, setteki arkadaş çalışanlardan bir tanesinin vefat ettiği biliniyor.
Çalışanlar.
Ve durum bu. Büyük, Büyük Ada Roma İmparatorluğu'nda ve sonrasında Osmanlı İmparatorluğu'nda e, halk tarafından, toplum tarafından çok sevilmeyen, istenmeyen insanların sürgüne gönderildiği bir adaymış.
Prens Adaları denmesinde sebebi esasında o dönemde büyük bir ihtimalle Roma döneminde prenslerin istenmeyen, toplumda hoş karşılanmayan insanların sürgüne gönderildiği ada olduğu için Prens Adaları adı altında olmuş. Geçimini esasında tarımdan kazanıyor. Çok güzel sebze meyve bahçeleri var. Ama en önemlisi üzüm. Şarap var burada. Kendisine ait, Büyükada'ya ait bağlar var, üzümler var ve burada da bir şarap üretimi var. Büyük adanın merkezindeki saat kulesinin altında buraya ait, adını şu anda bilmiyorum ama yazarım şuralara bir yerlere, ee, şarapları satılırmış. Bunun üzerinde Sabuncakis Köşkü. Adanın en güzel köşklerinden biri. Bizim kızlar sohbet ediyorlar komşularla.
Yok yok, arkadaş. Arkada. Ben otelin
Aynı gibi. Ha, buranın.
Oteli çalıştırıyor.
Merhabalar efendim. Hoş geldiniz adamıza.
Merhabalar. YouTube kanalımız efendim. İki Kafa Bir Rota.
O zaman konuşuyorum.
Hemen başlıyorsunuz, evet.
Otelimin önünde konuşabilir miyim?
Hemen lütfen, tamam. Hemen alıyoruz.
Lütfen rica ediyorum.
Hemen alıyoruz.
Prens Adaları'nın en büyüğü, en güzeli Büyükada'ya hoş geldiniz hanımlar.
Harika. Adı ne odanın?
Ada Antik Otel.
Hadi.
İsmim Fatoş. Her zaman bekleriz.
Fatoş.
Buyurun gelin. Çıkın çıkın gelin.
Çıkın çıkın gelin.
Biz buradayız.
Kaç kaç odalısınız?
On odalı tarihi bir Rum köşküdür.
Instagram hesabınız var mı?
Var efendim.
Söyleyiniz.
Büyükada Antik Otel. Olur mu efendim?
Olur.
Tabelama doğru gidelim. Teşekkür ediyorum bu arada. Şöyle efendim.
sıfır iki yüz on altı dokuz.
üç yüz seksen iki otuz sekiz otuz dokuz numaralı numaramızdan bizlere ulaşıp rezervasyonlarınızı oluşturabilirsiniz.
Bu ulaşabilirsiniz. Siniz.
<laughs> Harika.
<laughs>
Bakın kendinize, iyi bayramlar size.
Hoşça kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere. Ne kadar tatlı insanlar. Ada insanı bambaşka arkadaşlar.
Büyükada'da ev yapımı dondurma. Malı muhallebi. <laughs> Aa, triliçe de varmış. Evet, Sarıyer Roma dondurması ve muhallebicisi. Hadi bakalım. Gidiyoruz.
Ha işte.
Tamam, yerine geldik o zaman.
Tabii ki yerine geldi.
Evet. Ben yaban
Vay, yaban mersini.
Bir de sade.
Yaban mersini.
Sade yakışır.
Ben şu anda şu, şu meyveli çok bana cazip geldi. Şu meyveli.
Evet.
Şu kuru meyvelilerden bir top. Bir de başka hiçbir yerde yiyemeyeceğim başka ne dondurman var? Hiçbir yerde bulamazsın dediğim.
Zaten bu kimse yapmıyor.
Hı.
Bunu böyle doğal kimse yapmıyor.
Bir fikir söylesin.
Peynir helvası yiyorum ben, çok güzel.
Brownica mıydı adı bunun?
Bravo.
Brownica harikulade.
Bu Boronika. Çıt çıt. Çin çin. Çin çin içinde.
Yalnız peynir helvası.
Hmm.
Beğendin mi?
Neredeyiz?
Çok severim ya.
Sarıyer, Büyükada Sarıyer dondurmacısı.
Ve Arnavut.
Baş ve Arnavut yapan.
Onun içinde süt ve sütle ilgili her şey çok harika.
Hmm. Hmm, çok güzel. Meyvesi çok güzelmiş. Çıkın çıkın gelin. Yalovalı kardeşler şarküteride patates kroken, kroket e, yazın yapılıyormuş hayat. Bir çekimimizi yapalım.
Keçi yoğurdu, manda yoğurdu.
Keçi yoğurdu, manda yoğurdu var.
Can canım.
Kroketleriniz yazın mı oluyor? Hmm. Şöyle bir hemen çekelim. Yazın oluyormuş. Adanın ikonik mekanlarından bir tanesi de Merkez Eczanesi.
Kaçta gidiyorsun?
on dokuz yirmi.
Ha.
Yani sekiz on dokuz otuz beş.
Ben kapattım, yeni yeniden girsin diye şey yaptım.
Tamamen orijinal her şey.
Bir Moda'daki eczaneyi söylerdi herkes de burasını da bilmiyorlar herhalde.
Şişeleri görüyor musun yukarıda? Hmm. Ne kadar zamandır?
yüz elli beş yıldır.
Güzel, aynı dekorla değil mi? Ama aşağı yukarı aynıdır yani. Gezi bitti, tur bitti gördüğünüz gibi.
Sefaya geçtik.
<laughs> Ha?
Bitti, bu kadar mıydı?
Bir tur bitti.
Hem para alalım.
Ee, siz şişeyle çarpacaksınız.
Çarpacağız. Ben açmadım ama çarparız.
Açalım da öyle yap be.
Tamamdır. Hayatım nasıl geçti Paskalya?
Çok güzeldi. Çok keyifliydi. Bir de beraber olmak zaten keyifli bir şey.
İyiydi.
Çok hoştu.
Güzeldi.
Bence de çok güzeldi. Çok keyifliydi. Başka bir program.
Paskalyan kutlu olsun.
Paskalyamız kutlu olsun.
Yumurtalarımızı da yedik.
Hiç acıkmadık ama bugün akşama kadar.
Yumurtalarımızı yedik. Paskalya çöreklerimizi aldık. Harika bir gün geçirdik. Herkese tavsiye ederiz. Mutlu Paskalyalar.
Evet. Mutlu Paskalyalar. Paskalya turumuzun sonundayız.
Ay bana gez çekmiyorsun diye.
<laughs> Güzel güzel yumurtalarımızı yedik. Aya Yorgi'ye çıktık. Oradan yetimhaneye gittik. Yetimhaneden ne yaptık? Yetimhane? Adalar Müzesi'ne gittik.
Adalar Müzesi'ni dolaştık.
Adalar Müzesi'ne gittik.
Şakir Paşa'nın köşkünü gördük.
Şakir Paşa'nın köşkünü gördük.
Dudaktan Kalben'in köşkünü gördük.
Dudaktan Kalbe'nin köşkünü
Çok güzel
Sabuncu,
görmüşüz.
köşkler gördük.
Sabuncakis'in köşkünü gördük.
Sabuncakis'i görmüşüz. Bana şey veriyor, sufle veriyorlar. Biz de biralarımızı içiyoruz. O zaman tekrar kutlu Paskalyalar.
Paskalyalar.
Mutlu Paskalyalar.
Büyükada Paskalya yortusu yirmi Nisan iki bin yirmi beş turunu tamamladık. Şimdi yavaş yavaş dönüş vakti.